Naturefest Kamp Karavan ve Doğa Sporları Fuarı ilk kez kapılarını açtı. Fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Naturefest Kamp Karavan ve Doğa Sporları Fuarı dokuz on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Yenikapı Avrasya Gösteri Merkezi'nde ilk defa ziyaretçileriyle buluştu. Bu fuarda düzenlememizdeki amacımız doğa tutkunlarını, doğa severleri sektörel anlamda yeni teknolojik ürünlerle buluşturmaktı. Kamp ekipmanlarından tutun da karavan çeşitlerine kadar yüz civarında firmanın iki yüz yirmi markasının ziyaretçileriyle buluştuğu bir ortam. Burada çekme karavanlardan tutun da mobil karavanlara, ekipmanlara kadar, doğa sporlarıyla outdoor malzemelerine kadar birçok ürün, tiny house'lara kadar birçok ürünü ziyaretçileriyle pazar akşamına kadar buluşturacağız. Buradaki sektör anlamdaki amacımız üretici firmalarımızın, Türkiye'de üretim yapan şirketlerin teknolojik olarak yurt dışına ihracatlarını hızlandırmak, dış sahalara açılmasını sağlamak için böyle bir organizasyonu ele aldık. Hedeflerimiz arasında yerel firmalarımızı uluslararası platformlara taşımak istiyoruz. Özellikle Avrupa piyasasında, Orta Doğu piyasasında teknolojik olarak firmalarımızı taşımak istiyoruz.
Aslında firmalarla kaliteli alıcıyı buluşturmayı hedefliyorsunuz. Peki ziyaretçi anlamında beklentiniz neler olacak bu anlamda?
Fuarımız dün açılmış olmasına rağmen ziyaretçi ilgisi ciddi anlamda bir yoğundu. Beklediğimiz üzerine bir ziyaretçiyle dün karşılaştık. Bugün de bu saatlerde bak gördüğümüz kadarıyla ziyaretçilerimizin ilgisi çok yoğun. Yaklaşık on beş bin kişinin ziyaret etmesini bekliyoruz fuarımızı.
Fuar dışında akşam düzenlediğiniz etkinlikler ve konserler olacak. Buradan ziyaretçilere neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Bu fuarımızın bir özelliği de sadece kapalı alanda bir fuar yapmak değil. Burada biz on bin metrekarelik bir alanda fuarımızı organize ederken yaklaşık on bin metrekarelik bir dış alanda da etkinliklerimiz devam ediyor. Off-road araçlarımızı sahada görebilecekler. Bir takım deneyim atölyelerimiz var, uygulama atölyelerimiz var. Onları birçok etkinliklerde görebilecekler organizasyon içerisinde. Bunun dışında akşamları da her akşam farklı bir sanatçımızın konseriyle hem gün içinde ticaret yaparken akşam da eğlenebilecekleri doğal bir ortam oluşturmaya çalıştık. Tabii bu organizasyon içerisinde bir takım söyleşilerimiz var. Farklı konularda ziyaretçilerimizin ilgi alanına girebilecek, deneyimlerini paylaşabilecekleri birçok deneyim atölyelerimizden tutun da söyleşi programlarımıza kadar dolu dolu bir program. Yani festivalle aslında fuarı birleştiren bir atmosferde biz bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Baharın gelişiyle bu biliyorsunuz İstanbul'un Kamp Karavan Fuarı açısından yılın ilk fuarı. Dolayısıyla baharın gelişiyle birlikte de biz ziyaretçilerimizi baharı hazırlamaya çalışıyoruz bu fuarda.